Perde sektöründeki 25 yıllık hizmet ve tecrübemizi 2012 yılında kurduğumuz ÖZAK Alüminyum'la taçlandırdık. Ankara'nın Kahramankazan ilçesine bağlı Saray Sanayi Bölgesi'nde 12.000 metrekare kapalı alanda alüminyum ekstrüzyon profil imalatı yapmaktayız. Yıllık kapasitemiz 7200 ton olup üretimimizin önemli bir bölümünü ihraç etmekteyiz. Firmamız gelişen teknolojik altyapısı, uzman kadro ve personelleriyle hızlı bir şekilde artan müşteri talep ve beklentilerini karşılamak için sürekli gelişmeyi ve büyümeyi ilke edinmiştir. ISO 9001, 2008 ve TSE kalite belgeli ÖZAK Alüminyum, kaliteli ürün yelpazesiyle perde ve alüminyum ekstrüzyon sektörünün önemli ve önde gelen firmaları arasında yer almaktadır. ÖZAK Alüminyum, ekstrüzyon ürünlerini Amerika, Kanada, Almanya ve İngiltere başta olmak üzere birçok ülkeye ihraç etmektedir. Alüminyum ekstrüzyon profil üretim tesisimizde perde başta olmak üzere doğalgaz, endüstri, cam balkon, mobilya, aydınlatma ve güneş enerjisi profilleri üretimine devam ediyoruz. Üretim tesisimizde ham madde stok alanı, 5 inç ve 6 inç ekstrüzyon presleri, ekstrüzyon billet tavlama fırını, konveyör hattı, boy kesim testeresi, termikleme fırını, elektrostatik toz boya tesisi, paketleme, sevkiyat ve stok alanlarımız mevcuttur. Kalıphane bölümümüzde geniş kalıp arşivinin yanı sıra müşterilerimize özel kalıp tasarımları da sunuyoruz. Tesisimize ham madde girişinden sevkiyat işlemine kadar her bir aşama profesyonelce, dünya standartlarına uygun ve çevreci bir yaklaşımla kontrol edilmekte ve bu hassasiyetle üretim gerçekleştirilmektedir. Hem iç piyasada hem de dış piyasada faaliyet gösteren müşterilerimizin beklentilerine daha iyi ve hızlı cevap verebilmek için her geçen gün üretim kapasitemizi artırıyoruz. Teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyor ve tüm yatırımlarımızı kalite, insan, çevre ve istikrar odaklı gerçekleştiriyoruz.